Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim yapacağız. Öncelikle şöyle düz bir tane A dört aldım. Ki resmimde böyle biraz büyük olsun istedim ama düz tutacağım bu şekilde. Onun için gereken malzemeleri sayıyorum. Böyle pastel boya biraz lazım olacak. Az renkleri. Ondan sonra böyle pamuk olabilir normal, o fark etmiyor. Böyle adlarını unuttum şu an. <laughs> Şunlardan. Burada bir uçlu kalem kullanacağım. Çünkü ince olmasını istiyorum. Uç, silgiler ve renkli birkaç kalem kullanacağım. Şimdi ilk öncelikle ben kış resmi yapmak istiyorum. O yüzden bu renkleri seçtim daha çok. Ama şöyle bir şey yapacağım. Mesela böleceğim, böyle yan tutacağım o yüzden. Diğer, diğer resmimde öyle yapacağım. Buna böyle yan tutup dört bölmeye ayıracağım. İlkbahar, kış, ondan sonra yaz ve sonbaharı yapacağım. İlk öncelikle bakalım içinde uç var mıymış kalemimizin. Evet var. Şimdi ilk öncelikle buraya bir çizgi çekmem gerekecek. Onun için şöyle pastel boyalardan alacağım. Pastel boyalarımı açayım. Bunlardan lazım. Bu galiba siyah gibi. Evet, bu siyah. Şöyle biraz da pastelle uğraşacağım burada. Hemen şöyle kapatıp yerine koyalım. Hemen şöyle. Cetvel var mı? Cetvel de yok. Nasıl yapacağım şimdi? Çünkü hiç düz, düz çizgi çekemem. O yüzden burayı tesadüfen yapıyorum. Şu an. Bazı yerleri daha büyük yaptım. Ama bunda yani sırasına uymayacağım. O mesela kış falan diye. O yüzden buraları farklı şekilde yapacağım. Hemen kalemimi aldım. İlk öncelikle ben kış yapacağım ama gene. Hı. İlk öncelikle bir kardan adam çiziyorum. Kardan adamımızın kafası çok büyük olacak. Gözler. Kaş da yapmak istiyorum. Kaşları da havuçtan ama renkli havuç olacak. Yaptım. Hı.
Kardan adam, adamımıza böyle karattıkları için gülüyor ama eriyor gibi oluyor. Öyle yaptım. Evet, bu güzel oldu. Biraz kar yağıyor gene. Buna bir de nokta nokta. Hı. Şöyle çocuk çizeceğim bir tane. Çocukta da gene bir bere var. Beresi biraz farklı. O yüzden şöyle. Buradan da saçları çıkmış olsun. Bu kız bir çocuk. Ben bu videoda tek kızı çizeceğim. O yüzden böyle yaptım. Şurada biraz kızımızın kahkülleri olacak. Böyle saçların bazı yerleri farklı renk yapıyorum. Bu resmi pek boyamayı düşünmüyorum. Kaşları gözükmüyor kahküllerinden dolayı. Bu resim pek güzel olmadı ama olsun. Burnunu yapalım. Şöyle. Hı. Kızda bir kazak var şu an. Ellerine eldiven yapacağım için oraları boyayacağım. Böyle yaparsak. Şimdi boyamaya geçeceğim. Böyle güzel oldu. Bulutları yapmam çünkü o zaman çok karışık olabilir diye. İlk öncelikle yeşil rengimi alıp kardan adamımın şöyle renklerini boyayacağım.
Bu bu arada sizin hayal gücünüze kalmış oluyor. O yüzden gözlerini falan bazı yerlerini renkli yapacağım. Bazı yerleri beyaz olsun. Hı. Turuncu. En alta gitmiş. Neyse, turuncu yapmayacağım. Orayı biraz sarıya doğru yapacağım ki daha güzel olsun. Kızımızın şapkası biraz böyle sarı olsun. Saçları da sarı ama bazı yerleri renkli olabilir ama yok, öyle yapmayacağım. Sarıyla bir de ayakkabılarını boyayacağım, tam olacak. Yeşil yeniden. Kızın kazağı ve kazan kolları yeşil. Kazağında çizgiler olacak. Şimdi şöyle bir renk seçiyorum. Bu renkle de kızın altını boyayacağım. Böyle kahverengi bu. Açık bir kahverengi ama çok da açık değil. Şimdi buraya neyle yazsam, şununla yazacağım. Kış yazacağım üstte. Güzel bir şekilde. Evet, şu an hazır. Böyle bir resim oldu. Burada bir kızımız var. Kartopu atıyor. Burada da bir tane. Şurayı kamerada hep şık diye gözüküyor. Öyle gıcıma gitti. Şimdi şu şekilde oldu. Ellerim boya oldu ama. Kardan adamım da bu şekilde. Şimdi başka bir videoda bugün gene başka bir resim çizeceğim. Burası böyle mevsimle ilgili olsun. Oraya da başka bir şey çizeriz. Ve bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma da like atmayı unutmayın.